Soma, uyuma, madenciliğe sahip çık.
Soma, uyuma, madenciye sahip çık.
Madenler vatandır, vatan satılmaz. Madenler vatandır, vatan satılmaz.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Bilsin, biz kamu işçisiyiz. Alın teriyle kazanan, ürettiğinin karşılığını alamayan, her zaman mazlum olan kamu işçileriyiz. Yani bizler Soma'nın varlığı işçileriz. Soma'yı var eden, Soma'daki özel sektöre istihdam sağlayan, bizim sırtımızdan veya bizim rödovans sahalarımızdan ekmek kazanan işçi arkadaşlara veya müteşebbislere ekmek sağlayan kurumuz. Biz 1930'lu yıllardan, 40'lı yıllardan beri madenci geleneğiyle gelmiş ve bu gelenekle Soma'ya sahip çıkmış insanlarız. Biz ekmeğin, aşın, işin ne olduğunu en iyi bilenleriz arkadaşlar. O yüzden bakın, Biz, evet karşımızda güçlü bir hükümet var. Biz kimseye bir şey dediğimiz yok. Biz alın terimizle çalışıp üretmek, kazanmak, kazandığımızdan da hak ettiğimiz payı almak istiyoruz. Maalesef Cumhurbaşkanımızın çıkardığı kararnameyi yanlış yorumlayanlar, kömür sahalarında kamu ihale kanunu ve devlet ihale kanununa aykırı bir şekilde kendi şirketleri üzerinden sahalarımızı başka birilerine ihalesiz bir şekilde vermektedirler. Daha dün Kartal Kayası çalışılmaz diye rapor tutturuldu. Kartal Kayası'nda biliyorsunuz 2 yıl MİGEM'le uğraştıktan sonra 2 yıl sonra yolunu yaptık. Altyapısını, fizibilitesini bitirdim sahada. Kömürü açık olan sahada yaklaşık 1,5 milyon ton kömürü terk edip gittik. Evet, bize söylenen gerekçe bu bizim alt şirketimiz değil mi? Mesele milli servetin çıkarılması. Evet arkadaşlar, mesele milli servetin çıkarılmaysa biz yıllardır yaptığımız bu madenciliği bu zamana kadar getirdik de biz bu milli serveti çıkaramıyoruz mu arkadaşlar? Size soruyorum.
Direne, direne kazanacağız! Direne, kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne.
Evet arkadaşlar, şimdi içimiz acıyor. Hepiniz üzüntüsünüz. Hepiniz emeğinize sahip çıktığınız için buraya geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada bir emek mücadelesi, onur mücadelesi sergiliyoruz. Bu bizim onur mücadelemiz. Kim ne derse desin, kim ne derse desin. Evet, yıllardır bizi sağda solda farklı lanse ettiler. Kamuoyuna farklı lanse ettiler. Ama biz öyle değiliz. O karşıda bizim çalışma şartımızı, çalışma şeklimizi görmeden bize ahkam kestiler. Gelip de madenciliğin ne olduğuna kimse bakmadı. Bizim 84 model ağır iş kamyonları, eski püskü 83-84 model dozerler, işte bir iki tane SHDF'den gelen bir iki yeni makinenin dışında hep makine parkımızın eski olduğunu herkes bilmesine rağmen ama maalesef biz kendimizi bir türlü anlatamadık. Aslında biz kendimizi çok iyi anlattık da bizi anlamak istemediler. Neden anlamak istemediler onu söyleyeyim arkadaşlar. TKİ üzerinde müthiş bir çantacı lobisi var. Müthiş bir kömür baronları var. Doymak bilmeyen kömür baronları var. Gözünü diktikleri zaman bir yere maalesef oraya dadanıyorlar. Dadandıktan sonra da orayı bitirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Evet Kadir. Bu kömür baronlarının başında daha önceden başka birisi vardı ama ekibi devam ediyor. Maalesef gene aynı. Enerji Bakanlığı'ndan TKİ Genel Müdürlüğü'ne kadar baskı yaparak bizim sahalarımızı parsel parsel göze batmayan şekilde yerlerden başlayarak tek tek elimizden almaya çalışıyorlar. Şimdi ben buradan soruyorum.
Hani Sarıkaya'da 3,5 milyon degavaj vardı. 500 ila 700 bin ton kömür rezervi vardı ve kalorisi çok düşük kömür var diyorsunuz. Yani burada masraf yapmaya değmez diyorsunuz. Ben de soruyorum buradan onlara. Masraf yapmaya değmeyen bir yerde niye özel sektör burayı alıyor? Yani özel sektör devletten daha çok fazla parayı düşünür. Zaten işi gücü para değil mi arkadaşlar? Niye o zaman buraları buraya körükleniyor? Şimdi bizi diğer sendikalarla karşı karşıya getirdiler. Oyun içinde oyun var. Getirdiler yıllardır Soma kömürleri biliyorsunuz büyük facianın yaşandığı. 301 şehidimizin verdiğimiz gani gani hepsinden Allah rahmet eylesin. Onları burada bir daha sizin huzurunuzda saygı ve minnetle anıyorum. Allah onlardan razı olsun. Onlar sayesinde hiç olmazsa yeraltı işçilerimiz kölelikten kurtuldu, kölelikten. Bazı adam gibi çalışma şartları, iki asgari ücret, 2 hafta tatil elde ettiler. Biz de yıllardır biliyorsunuz sizlerin de takdiriniz yerüstü madenciliği ispat için uğraşıyoruz. Ama birilerinin işine gelmiyor, duymuyor, görmüyor. Dünyada kömürü gözden çıkarmışlar, biz de çıkardık. Ama ben buradan bizi yöneten yetkililere söylüyorum. Biz Kyoto Sözleşmesi'nin arkasına sığınıyoruz. Diyorlar ki çevre müktesebatından dolayı biz burayı imzaladık. Kömürden dünya çekiliyor, biz de çekileceğiz. Ben o zaman soruyorum. 2019 yılında imzaladığımız hem de İstanbul'da imzaladığımız Dünya Kadın Hakları Sözleşmesi'nden 2 yılda niye çekildik? Niye çekildik hem İstanbul'da imzaladık? Neden? Bize battığı için. Biz bu Kyoto Sözleşmesi'ne kafamızı mı verdik arkadaş, beynimizi mi verdik, vücudumuzu mu verdik? Yani bizim milli ekonomimizi etkileyecek, milli değerlerimizi etkileyecek bir yanlışlık varsa biz buradan çekilemez miyiz? Çekiliriz. Çekilmemiz de lazım. Çekilmesek de daha çevreci, yenilenebilir enerji kaynakları üzerine zaten devletimiz çalışıyor. Bunlarla ilgili hamleler ülkemizde yapılıyor. Güneş enerjisinden tut, işte HES'lerden tut, rüzgarlara hepsi yapılıyor. Ama kömür bizim olmazsa olmazımız. Bizim kömürden ekmeğimiz, aşımız bu kömürden arkadaşlar. Şimdi ben buradan tekrar söylüyorum. Bu kömür baronlarına buradan ilan ediyorum. Lütfen elinizi ayağınızı çekin. Hükümete sesleniyorum, bizi hükümet edenlere sesleniyorum. Bu kömür baronlarını alın. Türkiye Kömür İşletmeleri Türkiye'nin güzide kuruluşlarından ve kar eden kuruluşlarından Eti Maden'le beraber. Biz kar ediyoruz. Bizim yaptığımız zarar arkadaşlar görev zararı. Alacağımız olan paraları alamadığımız için zarar. Şurada dibimizde bir Torku'dan bile dünya kadar alacağımız var. Ama bunlar görev zararı olarak yazılıyor. Bizde yatırım yok, istihdam yok. Sebep kaynak yok. İşte kaynak burada dibimizde Torku. Torku arkadaşlar, Torku. Torku'dan alacağımızı alsak biz Ege Yiğitleri İşletmesi'ni şaha kaldırırız. Ama bizden bunu istemiyorlar.
Mesele ne, zihniyet ne hepiniz biliyorsunuz. Ama biz sahalarımızı bir vatan bildik ve sonuna kadar da savunmaya and içtik. Bizle beraber var mısınız arkadaşlar?
Madenler vatandır, vatan satılmaz. Madenler vatandır, vatan satılmaz. Madenler vatandır, vatan satılmaz. Vatanı satanı biz de satarız. Vatanı satanı biz de satarız. Vatanı satanı biz de satarız.
Değerli arkadaşlar, bu işin ucu nereye giderse gitsin. Ben defalardır şunu söyledim. Bizim bu madene çoğumuz iş çocuğuyuz. Çoğumuz, bir kısmımız gurbetten geldik. 1000 kilometre gurbetten gelip de burayı kendine yurt edinmiş, rızkını buradan kazanmış bir sürü arkadaşımız var. Bunun sebebi onlar değil. Bir kısmı bulunduğu yerlerdeki madenler özelleştiği için geldi. Bir kısmı da KPSS'ye girdi. Soma'yı yurt bildi. Burada kömür madenciliği için yapıldığı için burada ailesini kurdu, çocukları oldu, büyüttü ve şu anda birçoğunun düğününü yaptık. Bazılarının yeni gençlerimizin düğününü yapıyoruz, sünnetini yapıyoruz. Biz geniş bir madenci ailesiyiz. Biz inançlıyız arkadaşlar. Biz inançlıyız. Burada bir yanlış var. Biz buradan sadece şunu haykırıyoruz. Bu yanlışınızdan dönün. Dönün. Biz insanca üretmek istiyoruz. İnsanca yaşamak nasıl bizim hakkımızsa insanca üretip insanca ürettiğimizden kazanmak istiyoruz. Biz madeni vatan bildik, ev bildik, yurt bildik. Hiç kimse vatanını bir başkasına ne peşkeş çektirir ne de sattırır. Biz sattırmayacağız arkadaşlar. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Dediğim gibi ucu nereye varırsa varsın. Ucu nereye giderse gitsin. Biz bugün burada bir mesaj vermek için toplandık, mesajımızı veriyoruz. Ve ondan sonra da arkadaşlar bizim istikametimiz Ankara olacak. Ankara'ya doğru yürüyüşe geçeceğiz. Ha bunun kararını tam nasıl yapalım diye organizasyonu tam yapmadık. Ama Ankara kararı baştan beri vardı. Sarıkaya'daki arkadaşlarla aylardır gidiyoruz geliyoruz. Evet, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Çoğu haklı. Kartalkayası'nda da aynı şey oldu. Şimdi ama bakın, demin de bir arkadaşımız söyledi odada. Bir şey olmadan önlem alalım. Önlem alalım. Bizim karşımızdaki muhatap onlar arkadaşlar. Sözleşmeyi onlarla yaptık. İşte şimdi giyimi onlarla konuşuyoruz. Primi onlarla konuşuyoruz. Yani bir şeyde bir şey yokken de bizi farklı şey ilan ediyorlar. Sansasyon yapmak istiyor, görüntü yapmak istiyor diye ilan ediyorlar. Bunları bilin arkadaşlar. Yani biz dün bunun yazının KİAŞ'a devredilmesi yazısının çıkıp KİAŞ yönetimini toplantıya çağırdıklarını duyar duymaz toplandık ve size bilgi verdik. Yani bu resmiyet kazandıktan sonra daha yeni Genel Müdür Yardımcımızla konuştuk. Genel Müdür Yardımcımız şunu söyledi, su yönetimi.
Yönetim kurulunda imzalanmadı. Yönetimde hala bekliyor. Ama sizin telkinlerinizi dikkate aldık ve bunu değerlendiriyoruz dediler arkadaşlar. Yani biz şimdi bunlara güvenmeyip de kime güveneceğiz? Sendika resmi bir kurumdur arkadaşlar. Dedikoduyla, onunla bununla, duyumla iş yapmaz. Biz bunu araştırırız. Tabii sizden gelen dedikoduları veya duyumları biz sonuna kadar ciddiye alıyoruz. Sonuna kadar da araştırıyoruz. Ama bize hep yok dediler, yok dediler. Duyduğumuz zaman da araştırdık. Evet, yazının çıktığını, bu TİAŞ yönetiminin imzaya, sözleşmeye davet yazısının olduğunu, daha imzalanmadığını duyduk. Ve buradan gene söylüyorum, gene sesleniyorum. Bu kadar madenciyi mağdur etmeyin. Bu kadar madenciyi ezip geçmeyin. Biz Ege Linyitleri İşletmesi olarak TKİ'nin %60'ı, %65'iyiz arkadaşlar. Kıt kanaat imkanlarımızla, personel eksiğimizle, makine kamyon eksiğimizle biz bugüne kadar çalıştık. Bugünden sonra da çalışırız. Bu imkanlarla da çalışırız. Ama yeter ki biz yapacağımız işleri biz yapalım, biz. Bakın birçok yerde taşeronlar kadroya alındı. Hepinizin malumu. 47 bin kişi falan kaldı taşeronda kamuya geçmeyen. Bunların %90'ı Enerji Bakanlığı'nda arkadaşlar. Birçoğu da bizde. Acaba neden? Ben bu yorumu sizlere bırakıyorum. Ben bu konuda yorum yapmıyorum. Sadece Enerji Bakanlığı, özellikle de TKİ'deki taşeronlar alınamadı. Bizde bir sürü taşeron arkadaşımız çalışıyor. Biz bunun mücadelesini her dönem verdik. Bu dönem gene verdik. Gene görüşüldü ve görüşülüyor. Ama zihniyet belli. Zihniyet belli. Birileri buraya, çok affedersiniz, yani benzetmek amiyane tabiri olacak, akbabalar gibi çöreklenmişler. Buradan nemalanmak için Türkiye'nin rezerv kaynakları nerede? Nerede en güzel yerlerde değerli işte kömür olarak biliyorsunuz en kaliteli kömür Türkiye'de burada çıkıyor. Linyit rezervi burada. Buraya bazı daha keşfedilmemiş, yapılmamış altın sahalarına bunların ruhsatını alarak hepsi çöktüler. Bunun için de değişik görüşte, değişik yani olaylara sağduyuyla bakan, daha vakıf, daha dindar dediğimiz kesimlerin olması bizi de üzüyor. Bakın Cenab-ı Allah ne diyor? Neyle gelirseniz gelin kul hakkıyla gelmeyin diyor. Ama maalesef buraları talan etmek için kul hakkını falan düşünen yok arkadaşlar. Sadece düşündükleri para, para, para. Başka bir şey değil. Ama bu dünyadan hiç kimse bir şey götüremiyor. Götüremeyecek de. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı, kime kalacak demiş. O yüzden biz buradan tekrar tekrar onlara sesleniyoruz. Bizi yöneten, bize hükümet edenlere sesleniyoruz.
TKİ'deki bürokratlara sesleniyoruz. Onların da çok büyük baskı altında olduklarını da biliyoruz. Lütfen daha yukarıdakiler bu baskıyı azaltmak için ya da bu baskıyı tamamen kaldırmak için ellerinden geleni bir an önce yapsınlar. Yani biz de artık bıçak kemiğe dayandı. Sabredecek, dayanacak gücümüz kalmadı. Daha dediğim gibi dün Kartalkaya'sı, bugün Sarıkaya, yarın artık kala kala iki tane panomuz kalıyor arkadaşlar. Bir Eynez, bir Deniş. Buraya çöreklenen akbabalar oraları da mutlaka alırlar, isterler, oraya da çöreklenirler. Yani bizi TK'yı da düşünüyorlar zaten. Kontrole küçültmeye, kontrol işletme müdürlüğüne. Orası kontrol işletme müdürlüğüne döndüğü zaman biz de burada bir kontrol şube müdürlüğü gibi çalışırız. Ama biz böyle çalışmak istiyoruz mu arkadaşlar? Hayır! Biz hepimiz emekçiyiz. Burada her türlü unvandan arkadaşımız var. Herkes işini. O işte çürük çarık da demek istiyorum, istemiyorum. Onların yıllarca bakımını, arızasını yaptık. Ama şase çalışma saatleri çoktan geçmiş. Yani tabir yerindeyse miladı dolmuş makinelerle biz işte eğimi farklı, işte şeyi farklı, yolu farklı yerlerde degabaj faaliyeti yürütüyoruz. Biz yerüstü madencisiyiz. Biz çalışmanın çok olduğu sene, eski olan arkadaşlar bilir, her sene bir veya iki tane şehit verdik bu madende arkadaşlar. Şehit verdik. Maryon operatöründen tutun ağır kamyon şoförüne, dozer operatöründen tutun elektrikçi arkadaşa, tamirci arkadaşa damperin arasında sıkışıp bunlara biz şehit verdik arkadaşlar. Madencilik zor iştir. Zor zanaattır. Bunun okulu falan yok. Bunun okulu işte orası. Burada çalışarak, yaşayarak, tecrübe kazanarak öğreniliyor bu. Burada da tüm arkadaşlarımız bu işin tecrübesini kazanmış, bu işe kendini adamış, öğrenmiş. Dün daha burada gezerken veya burada ehliyet teşkilatında güvenlikçilik yaparken arkadaşımız çıktı bugün Maryon'u kullanıyor. Ama orada öğrendi. Burada öğrenme şansı yok. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Madenlerimize sahip çıkalım. Madenlerimize sahip çıkalım. Madenlerimize sahip çıkalım. Bu kömür baronlarını mutlaka içimizden def edelim. Amacının sadece Türkiye'nin milli değerlerini parça parça bölerek kendi aralarında paylaşan kim olursa olsun, adı ne olursa olsun, neyci olursa olsun bizim siyasetimiz bu işte arkadaşlar. Bizim siyasetimiz işçinin birliği, emek gücü. Bizim başka siyasetimiz yok. Biz buyuz. Orada da hangi siyasetten olursa olsun kimsenin kayrılmamasını, kimsenin düşünülmemesini, kimsenin ayrı imtiyaz tanınmamasını istiyoruz. Biz çalışanız, üreteniz, çalışıp üretmeye devam etmek istiyoruz. Hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi alnınızdan öpüyorum arkadaşlar.